Merhaba arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Buradan bir kale seti aldık. Bakın arkadaşlar ne güzel. Kinetik kumu gördünüz mü? Burada kaleler var. Kırmızı. Bak gördünüz mü? Sarı, yeşil, bir sürü, bakalım. Hadi açalım mı Eymen?
Mavi.
Ben çok heyecanlıyım. 1, 2, 3. Wow. İlk önce buradaki kalelerimiz çıkıyor. Ve kinetik kumlarımız çıkıyor. Kutumuzu koyalım. Bakın arkadaşlar, bunun içinde yapacağız burada kinetik kumlarımızı. Hangisini kullanalım Eymen?
Bunu, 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 bunu.
Tamam. Hangisini istersin?
Ama kayıt değil.
Hangisini istersin?
Bunu, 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 bunu.
Tamam, bunu yapalım. Bunlar dursun şimdilik. Bunlardan yapalım. İlk önce açalım bunu. Tamam. Evet, açtık. Hop, bunu koyalım. Bunu da koyalım. Bunlara da koyalım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördünüz mü kaleleri? Bakın arkadaşlar, çok güzel. Hadi bakalım başlayalım. Kinetik kumumuzu açalım. Hadi bakalım. Ah! Evet, açıyorum kinetik kumumuzu da. Hadi oynamaya başlayacağız.
Artık.
Evet, oynayalım hadi. Yavaş yavaş açılıyor kinetik kumumuz. Kalelerden güzel evler yapalım, tamam mı? Hadi bakalım açalım da. Dökelim dökelim kinetik kumumuzu. Evet, bunu da koyalım. Oo, çok güzel oldu. Hadi biraz oynayalım. Oo, ne güzel. Bunlardan neler yaparız biz, neler.
Ben bakacağım.
Hop, böyle böyle. Evet. Ah. Evet. Evet, bakayım hemen ne yaptım. Aa, buraları hep döktüm bak. Bak bunların üzerinde yap ki kumlarımız boşa gitmesin.
Bak.
Hop. Evet bak, ben böyle bir kale yapacağım şimdi. Çıkacak bak. Aa. Bak arkadaşlar, gördünüz mü kalemi? Çok güzel oldu. Evet. Bunu buraya koyalım.
Şimdi benim.
Şimdi başka bir tane daha yapalım. Bu sefer de bunun üzerine yapalım. Eymen bak, onlar çok vurursa etrafa doğru dağılıyor. Evet, şöyle yapalım şimdi. Bunu böyle koyalım. Güzel bir köprü olacak sanırım bu. Evet, bunları böyle koyalım. Böyle parmaklarınla bastır. Parmaklarınla, kürekle değil. Parmağınla bastır. Evet, şöyle güzelce yapıyoruz.
Ama o zaman doğruyor. Bak güzel olmadı.
Benim gibi parmağınla bastır. Bak sonra böyle çıksın güzelce. Evet bak, köprümüz de oldu. Çok güzel oldu ya. Başka ne yapsak?
O nasıl tren yolu?
Ha, evet çok güzel. Şunları da alalım.
Bana kalmadı.
Bir de böyle değişik bir şey yapalım. Bu da neymiş? Evet, kalenin surlarıymış. Bunu da yapalım.
Döküldü.
Evet.
Heh, böyle güzel güzel. Bak bunu da yapıyorum. Şimdi bunu da vurdum Eymen. Aa, bu da çıktı. Seninkine bakalım. Aç sen kendininkini. Aa, çok güzel. Evet bak ne güzel oldu. Hop böyle buradan böyle güzel bir köprü yaptık. Bak bu da ne kadar güzel bir...
Ben şimdi ben
Hadi bakalım.
bunu.
Bozalım. Bozalım bunları. Evet. Hop hop.
Şimdi bunları karıştıracağız.
Hop hop hop.
Bunları karıştıracağız.
Hop. 1, 2, 3.
Boştum.
Şimdi bak bunları ne yapacağız? Evet. Böyle topak bir şey yaptım bak. Ne güzel Eymen bak gel. Hop. Şöyle yapalım.
Ben bakacağım.
Tamam. Bak.